Hazreti Ömer'in Kabir Suali. Hazreti Ömer vefat ettiği zaman bütün dini muamelesi yapıldıktan sonra her fani gibi onu da getirip kabre koydular. Vazifeli şahıs telkinini yapıp cemaat dağıldıktan sonra Hazreti Ali bakalım Ömer sual meleklerine ne cevap verecek diye merak ederek kabrin bir kenarına kimse görmeden çömelmiş neticeyi beklemekteydi. Biraz sonra beklenen melekler gelip dünyadan gelen herkese sordukları soruları Ömer'e de sormaya başladılar. Meleklerden biri Rabbin kim, Nebin kim diye sormaya başladı. Meleklerin bu sualleri karşısında hiddete gelen büyük halife kendisi başladı. Siz kimsiniz? Buraya nereden ve niçin geldiniz? Sizin derdiniz ne de beni gelir gelmez suale çekiyorsunuz diye sormaya başlayınca melekler onun diğer insanlar gibi olmadığını anladılar ve sorularına cevap vermeye başladılar. Biz yedi kat semadan buraya sana soru sormak için geldik. Bizi bu vazifeyle Allah vazifelendirdi. Biz münker ve nekir melekleriyiz ve herkese aynı soruları sormak bizim vazifemizdir, dediler. Melekleri sonuna kadar dinleyen Hazreti Ömer sorularına devam etti. Siz yedi kat semadan geldiğiniz halde Allah'ı unutmadınız mı diye sorunca melekler kendilerinin vazifelerinin Allah'a ibadet etmek olduğunu ve unutmadıklarını söylediler. Melekler bu cevabı verince Hazreti Ömer daha da kızdı ve şunları söyledi. Siz o kadar uzak yerden geldiğiniz halde Allah'ı unutmadınız da ben iki karış toprağın altına girmekle mi Allah'ı unutacağım? Bir daha ümmeti Muhammed'e böyle çirkin suretle gelmeyeceksiniz ve böyle yakışıksız sualler sormayacaksınız. Bakın şu anda sizi geri gönderiyorum. Sakın bundan sonra söylediklerimi unutmayın. Ömer Faruk Hazretlerinden bu nasihatleri dinleyen melekler bir daha ümmeti Muhammed'e kötü surette gelmeyeceklerine ve onların memnun olması için ellerinden geleni yapacaklarına dair söz verip daha fazla üstelemeden Allah'a ısmarladık deyip çekip gittiler. Meleklerle Hazreti Ömer arasında bu hadiseye şahit olan Allah'ın arslanı gözyaşlarını tutamaz ve "Ya Ömer, hakikaten sen Ömer'i adilsin. Hayatında, ölümünde ümmete rahmet senin" der ve ağlayarak kabri terk eder.